Söyleyin ama gerçeği söyleyin. Ben kötü bir aktör müyüm?
Bence çok yakışıklı bir insansın.
Sağ ol sevgilim. Her zaman doğruları söylediğin için. Ömür.
Abi yani yağ oranın %12 diyorum ve susuyorum ya.
Mersi. Tülay. Sen söyle. Ben kötü bir aktör müyüm?
Aktör dediğin nedir ki? Oynarken varızdır, yok olduğumuzda da sesimiz bu boş kubbede bir hoş seda olarak kalır.
Demek hepimiz şu gerçekte birleşiyoruz. Ben olağanüstü bir aktörüm. O zaman niye oyunuma kimse gelmiyor? Ha?
Çünkü çok yakışıklı bir insansın.
Kıskanıyorlar diyorsun. Pekala mümkün. Ah ben yine de size bu akşamki biletlerden birkaç tane veriyorum.
Ama biz geldik. Artık başka seyircilerin koltuklarını işgal etmeyelim diye.
Bunlar sizin için değil yahu. Hey hat! Bu performansa Türkiye hazır değildi biliyordum. Ama etrafınızdaki tiyatro sevdalıları için unutulmaz bir gece olabilir. Artık dayanacak halim kalmadı. Tanrım! Neler yapıyorlar bu adamlar bana? Duymuyor, görmüyor, dinlemek istemiyorlar beni.
Boş bir yere oturabilirsiniz sessizce.
Ne yaptım onlara?
Orçun en öne geç.
Niye ya, bir kenara ilseydik şöyle?
Neden eziyet ediyor?
Belli insanlar hep en önde oturur.
Benim gibi zavallıdan ne istiyorlar?
En birinci planda olur. Sakın kendini ezdirme çocuğum. Ay yavaş çocuğum yavaş. Pardon, özür dileriz çocuğum. Hanımefendi çantanızı buraya koymuşsunuz. Ben nasıl geçeyim?
Bıktım artık. Dayanamayacağım. İşkencelerinden başım ateşler içinde yanıyor. Her şey dönüyor gözlerimin önünde.
Anne ne yapıyorsun?
Yok mu beni buradan kurtaracak bir troika? Yıldırım gibi atlar koşulup troika gelsin.
Terlemişsin yavrum, mendil koyuyorum ama lütfen.
İstemez.
Hasta olursun çocuğum benim.
Baba yiğit bir arabacı sürsün
Bir saniye, bir müsaade et.
Anne ne olur iste.
aslanlar.
Anne.
Şıngır şıngır
Gıdık oluyor, gıdık oluyor.
lar.
Ya seni var ya. Dur, dur, dur.
Devam edebilir miyim? İzin verir misin genç arkadaşım?
4-5 replik geriden alabilirsek çünkü biz o ara bir muhabbet ediyorduk. Ben hani kaçırmış olabilirim. <laughs>
Bu televizyon değil hayatım. Kaydedip geriye alamıyorsun. Kusura bakma.
Televizyonda bunu göstermezler ki kim seyredecek bunu ya?
Ha, doğru söylüyor genç adam. Gerçek sanatın reytingi yok maalesef. <laughs> Kusura bakmayın, devam ediyorum. Uçursunlar beni bu cehennem dünyasından uzağa, çok uzağa. İşte gökteki bulutlar kabarıp dönmeye başladı önümde. Uzaktan bir yıldız parladı. Ormanların loşluğu, ayın donuk ışığı.
Aç mısın oğlum?
Hayır. Ay, bir dur arkadaş artık bir dur ya.
Ayaklarımın altında mavi bir sis şeridi yayıldı.
Hayır, yanına güzel bir kız oyuncu olaydı iyiydi. Ama bir delinin hatıra defteri böyle tek kişilik.
Kendi hatıraları mıymış?
Çık dışarı!
Ne?
Nasıl?
Adabıyla seyretmeyeceksen çık dışarı!
Haklısın, özür diliyorum, okey.
Okey mokey yok. Git eve televizyon seyret genç adam. Yüksek sanattan anlamadığın belli. Tiyatroya saygın olmadığı belli.
Tiyatroya saygım var. Sana yok. Ha böyle mi oynanır bu ya? Ha Behzat Başkomiserim bunu oynayacak böyle. Tüylerimiz diken diken olup seyrederdik vallahi. Seninki biraz bir yalan oluyor arkadaş.
Defol! Çık dışarı gerizekalı! Seni salonda istemiyorum.
Geri zekalı mı?
Çık dışarı! Çıkartın şunu dışarı nöbetçiler! Tapir suratlı kakaraj!
Ben kendim çıkarım, istemez.
Ama böyle sanatçılık olmaz. Nerede kaldı sanatçı duyarlılığı? Benim oğlumun kalbi kırıldı, suratı düşüyor.
Hanımefendi, bence onun suratı doğuştan öyle.
Böyle deme olmaz ama siz de hala bunu söylüyorsunuz. Gerçekten yapılacak.
Git! Başkomiseri seyretsen! Pah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.